Sanırım az önceki sesler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta böyle boş dünya yapacağız. Boş dünyadayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf boş arkadaşlar.
Umarım bu sefer çıkmaz.
Bu yüzden buraya böyle bir şehir yapmaya karar verdik. O yüzden bu boş dünyayı açtık arkadaşlar. Serverda hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarına like atmayı unutmayın.
Bu arada burada ben de varım arkadaşlar.
Evet, kardeşim var arkadaşlar bu arada.
İkide bir sıkıntı oluyor.
Arkadaşlar bir de geçen videomu izlemeyenler izleyip like atabilirler. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Geçen videoyu izlemeyenler ve ondan önceki videoyu izlemeyenler, çok komik videolar çektik çünkü. Komik sular sularla ilgili videolar çektik. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar evimiz böyle. Arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs> İşte arkadaşlar böyle evimiz.
Allah Allah. Sen de hep arkadaşlar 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 diyorsun.
Burada burada
Arkadaşlar ben iki arkadaşlar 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 arkadaşlar.
<laughs> diyorsun ya, dedin ya. Neyse arkadaşlar, e,
Bilmiyorum. Allah Allah, şunun dediklerine bakın arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar biz çok zengin olacağız böyle. Zengin ötesi zengin olacağız. Sandıkları falan dolduracağız, böyle bir şeyler yapacağız.
Zengin fakir oynuyoruz canım.
Zengin fakir gibi, evet. Ama burada iki kişi zengin oluyoruz. Öyle düşünün. Bu zengin zengin mesela. Zengin zengin gibi. Zengin fakir değil de zengin zengin gibi. Çünkü iki kişi zengin. Bu dünyamıza da gelmek isteyenler arkadaşlar, Minecraft on beş bir nokta on beş bir nokta on beş nokta sıfır nokta elli bir sürümünü indirerek orada Koray yazan mı Steve yazan mı ne bilmiyorum ama oraya girip bu dünyada oynayabilir arkadaşlar. Tabii şehrimizi de bulmanız gerekiyor. Biraz küçük bir şehir ama şu anda daha yeni açtığımız için. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ikide bir sıkıntı olduğu için e, biz az önceki çektiğimiz için e, o yüzden silmek zorunda kaldık ilk önce çektiğimiz videoyu.
Evet öyle. Evet, yanlışlıkla ilk videoyu kapattım arkadaşlar. O yüzden şimdiki ikinci videom bu. Yarın da Minecraft gelecek arkadaşlar. Pusu dolunay yani.
Dondurma var videosu çekeceğiz.
Aynen, dondurma ilk, ilk kez dondurma yedik videosu da çekeceğiz orada. Öyle işte, neyse.
Evimizi yaptık. Normalde bu video on on beş dakikalık bir video olacaktı. Size, size ben şeyin skinini de göstereyim. Miray'ın skinini. Miray'ın skiniyle benim skinim tıpatıp aynı ama. Aa, burası da çatı katı arkadaşlar. Biraz daha büyüt. Biraz daha büyüt. Biraz daha. Bayağı büyüt.
Büyütüyorum.
Burası da çatı katı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Burayı istersen oda yapabiliriz.
Buraya da sandıkları koyacağız arkadaşlar. Buraya çıkış yapacağız. Şuraya sandık koyalım bir sürü. Yani üçüncü bir kişi geldiğinde en azından. Üçüncü bir kişi geldiğinde
Mesela Yağmur'umuz. Yağmur'u ben çok seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz.
hani benim kuzenim Yağmur.
Yağmur da benim Yağmur ablam oluyor arkadaşlar.
Yani kuzenim de. İşte o geldiğinde mesela burada sandıklar olacak bir, bir sürü. Özel eşyalarımızı saklayacağız burada. Ondan sonra ne bileyim şey yapacağız. Bir sürü şeyler koyduk buralara. Şimdi geçen yatak yatakta yataklar yapacağım.
Neden?
Ondan sonra şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Böyle şey yapmaması falan koydum arkadaşlar. Çıkma yeri de arkadaşlar tam burası olacak. Tam buraya kırıyoruz. Aşağı indik. Şimdi buradan ötesine merdiven koyalım. Ve şu bloktan tabii ki.
Abi dur. Buraya kapı da yap, kapı.
Kapıyı ne yapacağız oğlum kapıyı?
Nasıl gireceğiz buraya? Allah düştüm.
Çıktım ya. Merdiven yapıyorum.
Çok güzel oldu çatı katı. Nasıl yatak koydun ya? Neden buraya yatak koydun? Allah.
Yine öyle yatak koydum işte alt, alt kattaki gibi. Evet arkadaşlar böyle oldu işte. Bence güzel oldu. Bak bayağı da büyük bence. Tam bir oda gibi yani. Değil mi? Özel eşyaları saklamalık güzel bir çatı katı bence oldu. Bu arada arkadaşlar biz elmas set giyeceğiz. Giyelim hemen.
Yo ben giyiyorum bile. Ben elmas set giymiyorum.
O giyiyormuş bile ya. O giyiyormuş.
Ben giy ben elmas set giymiyorum. Ben altın giyiyorum. Altını çok seviyorum.
Arkadaşlar altını çok sevdiği için altın giyiyor.
Hoppa ben giydim. Kılıcı çok seviyorum.
Salon.
Şu elimdekileri de atayım.
Aa, evden yapmışsın. Çok güzel olmuş eve.
Ne yaptım?
Ev, evden giriş yapmışsın.
Evden giriş mi?
Evden oraya çıkış demek istedim. Ay çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bir evi dışarıdan şöyle gösterelim.
Abi burayı, bu dünyayı silmesen çok güzel.
Bence de çok güzel oldu. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsak mı?
Nasıl?
Burayı kırıp mesela. Ya da kapat burayı, kapat kapat.
Bende kılıç var. Sadece bu var.
Yok, eline al da bir blok, orayı kapat.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Bu gece burada uyuyalım bence.
Gece olmayacak ki. Şimdi evi güzelleştirme vakti arkadaşlar. En güzel ev bizim olmalı. Değil mi yani?
Ben eve çiçek koyacağım.
Evet, çiçek koy, saksı ama koy bir de. Saksı koymayı unutma.
Tamam. Çok güzel çiçek koyacağım, merak etme. Buradan çiçek bölümüne geçelim.
Ben de şuradan çiçek bölümüne geçeyim.
Çiçek.
Sen görürsün bak şimdi.
Ne?
Çiçek koyacağım da bir şey yapmayacağım.
E sen görürsün şimdi dedi.
Sen görürsün şimdi evin güzelliğini demek isterim. Kötü bir şey yapmayacağım yani, merak etme.
Sen saksıları koy, saksıları. Ben buralara böyle çiçek koydum. Evin içine ben çiçek yapıyorum.
Arkadaşlar yarın da pusuda olun diyorum. Meşe çit kapısı da alalım şuradan da. Şimdi arkadaşlar evi süsleme vakti geldi.
Ben şuraya yollara çiçek koyayım.
Ben, benim elimde var çiçek.
Bende de var.
Sen sen şey yap. Sen geç içeri, içerileri daha da fazla süsle.
Hı.
Bu benim işim çünkü. Yanlışlıkla açtım.
Çok güzel oluyor evin içi. Ay.
Oğlum lan bayağı çiçek koydun ama evine.
E sen de çok koy dedin.
O, o kadar da abart demedim yani.
Yalnız şuraya kırdım yalnız.
Mış, mış.
Ben ne kadar uğraştım bunun için ya. Şöyle üstten koyacağım ya. Üste çıkıp koyacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bunda uçabiliyoruz. Abi hile yapıyorsun. Nasıl uçuyorsun sen öyle derseniz. Creative'de olduğumuz için uçabiliriz yani.
Evin içi bitti. Gel istersen bak. Ben de aynı çiçek var var. Ve bunları neden saksılı koymadım ki? Ay çok güzel oluyor. Ben de yardım edeyim mi?
Bitti bitti zaten. Arkadaşlar ev, bundaki en güzel ev bizim olmalı. O yüzden böyle yaptım yani.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim bana kapıyı açtığın için. Çok naziksin. Of of anam. Çok güzel olmuş.
İyi.
Arkadaşlar aralara çiçek koymaz çok güzel olmuş ama.
Hı hı.
Çatı katına koydun mu?
Çatı katına koymamışım. Dur koyayım.
Dur bekle, bende var, ben çıktım bile.
Ben ben koyacağım. Ben de yardım edeceğim. Ben koyacağım, ben de yardım edeceğim. Buraya koyuluyor mu? Yok.
Boş ver aman, çatı katına ne, niye koyuyor?
Aa, aklıma bir yer geldi çatı katından.
Eşya sandığına mı koydun elindekileri? E niye onları öyle koyuyorsun? Neyse koyayım ben de. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da buraya kadar olsun. Daha fazla Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Pusuda olun yarın.
Abi sakın çıkma.
Yarın pusuda olun arkadaşlar. Görüşürüz.